Türktürler. Büyük ölçüde menşe Türktür. Din değiştiren pomaklar vardır. Yani Bulgar olup da Müslüman olan ama bunlar o kadar Türkleşmiş ve o kadar ağır bedel ödemiştirler ki mesela Jivkov'un jandarmaları Türk köyüne haftada bir, ayda bir gelir. Bunlar haftada bir gelip sopa falan. Onun için bu iş böyledir. Yani Bulgaristan'ın Türkleri Türktür. Bu çok açıktır. Çoğunluk zaten menşe olarak Türktür. Azınlıkta zaten işte Türk'ten çok Türktür. Bunu böyle ve Türkiye için faydalı bir unsurdur bunlar. Çünkü iyi yetişmişlerdir. Her devirde geldikleri zaman ziraat, zanaat, bürokrasi ve akademik hayat tekamül etmiştir. Yani üniversitedeki arkadaşları da biliyoruz. Bu sorunun cevabı bu olmalı herhalde.
Peki hocam. Sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Size veda etmeden önce e-posta adresimizi hatırlatalım. Profesör İlber Ortaylı sorduklarınıza cevap verecek. Zamankaybolmaz@bloomberght.com bize yazın lütfen. İyi geceler diliyoruz.
Ama
Gelecek hafta pazartesi akşamı saat 22'ye kadar.